Bakar mısın?
Öz vardır
Ses gidiyor yukarıya. Ses gidiyor.
ama varlık değildir. Öz vardır ama varlık değildir. Varlık olması için böyle görünebilir ve bilinebilir olması gerekiyor. Görünebilir ve bilinebilir olursa o varlık oluyor. Ama görünmüyorsa ve bilinmiyorsa o varlık değil. Ama vardır. Mesela ben dediğiniz şey var mıdır? Ben. Ben varım. Ne demiş? Düşünüyorum, o halde varım. Yani düşünüyor olması onun varlığına işaret etmiş ama peki düşünmüyor olsaydık yok mu olacaktık? Mesela derin uykudayken düşünmüyoruz. Yok muyuz? Orada da varız. Ama sanki yok gibiyiz. Varız ama yok gibiyiz. İşte o şeyin, var olanın, yani özün sonlu ve sınırlı tezahür etmiş, açığa çıkmış haline ne deniyor? Varlık deniyor. Sonlu ve sınırlı varlık. Gene o özün sonsuz ve sınırsız tezahür etmiş haline varlık deniyor ama sonsuz ve sınırsız olan varlık. Ve biz sonsuz ve sınırsız olan varlığı Allah kelimesiyle anlatıyoruz. Sonlu ve sınırlı olanı da e, kul kelimesiyle anlatıyoruz. Evet, bizler bu durumda sonlu ve sınırlı varlıklarız. Allah ise sonsuz ve sınırsız olan varlık. Yani biz nereye bakarsak bakalım sonsuz ve sınırsız olan varlığı müşahede ediyoruz. Sonlu ve sınırlı bir varlık olarak. Ama bizim özümüzle Allah'ın özü aynı. Yani evrenin ilk oluşumundan bahsettim ya, sadece öz vardı, sonra bir nur ortaya çıktı, sonra ateş ortaya çıktı falan. Demek ki o öz olmasaydı o nur olmazdı. O nur olmasaydı bu gördüğümüz hayat olmazdı. Her şey ona bağlı. Her şey o nura bağlı. Biz onursuz olmazdık. Bir insan parasız, pulsuz, evsiz, barksız yaşayabilir ama onursuz yaşayamaz. Çünkü onur çok önemli. Herkesin onuru bilmesi lazım. Onurdan geldiğimizi bilmesi lazım. Biz aslında nurani bir varlığız.
O nur titreşimi çok yüksek olan bir varlıktır. O nur. Titreşimi çok yüksektir. Titreşimi düşünce ateşe dönüyor. Yani bir insanın titreşimi çok yüksekse o kişi çok rahattır, dingindir, huzurludur, mutludur. Ama titreşimin düşmeye başlarsa enerjisi de düşmeye başlar. Enerjisi düşünce abuk subuk şeyler yapmaya başlar. Arızaya geçer. Bir insanın morali bozulduğu zaman normal davranışını gösteremez. Onun için bir kişi enerjisini kaybetmemeli. Enerjisini düşürmemeli. Bu enerjisinin yüksek oluşu uykuda olanlar için farklı bir anlam arz ediyor. Uyanmış olanlar için farklı bir anlam arz ediyor. Uykuda olanların enerjisi yüksektir. Çok hareketlidir. Oraya gider, buraya gider, şunu yapar, bunu yapar falan. Cin gibidir. İşte enerjisi düşük olanlar cin gibi oluyor. Enerjisi yükseldikçe o cinlikten, hatta inslikten kurtuluyor ve insan oluyor. Onun için insan gerçekten çok önemli bir varlık. İşte bir insanın oluşması için bütün bu evrelerden geçmesi gerekiyor. Nur evresinden, ondan sonra ikilikten, ateş evresinden, çokluktan, hepsinden geçmesi lazım ki kişi insan olabilsin. Bu dünyaya biz niye geldik sorusuna en güzel cevap insan olmaya geldik.
İnsanı kamil.
Bu dünyaya biz insan olmaya geldik.